Herkese günaydın dostlar. Bugün yirmi beş Kasım Pazartesi, haftayı açıyoruz. Nedense böyle bir yine enerjim yüksek. Ee, saatim altı yirmi. Abim nöbetçi bugün. Ee, abim nöbetçi olduğunda ya da ben nöbetçi olduğunda bir tık daha ikimiz de erken gidiyoruz. Ee, ne bileyim, ya o geç kalır ya ben geç kalırım. Direkt nöbeti devralırız. Ee, bir de mal dizilimi var. Ee, ilçeyi komple ikimiz dağıttığımız için e, malı ya o diziyor ya ben diziyorum. Nöbet günlerinde tek kalıyoruz. Nöbetçi olmadığımızda ikimiz birlikte dizilimi yapıyoruz. Vay, öyle işte. Ee, Ankara soğuk, oldukça soğuk. Ama şey, e, şu an yollarda bir sıkıntı yok. Sadece varsa bir buzlanma vardır. Ama herhangi bir yağmur vesaire de yağmadığı için, yani su birikintisi olmayan yerler haricinde bir buzlanma olacağını da düşünmüyorum. Tabii ki de tedbiri elden bırakmıyoruz. Ee, bir tane kazam var şu ana kadar. Ee, sağlam bir kaza. Onu da e, palyomla yapmıştım. Birkaç kere daha bahsetmiştim. Gene böyle soğuk bir Ankara günüydü. Palyoda da tabii A B S, M A B S hiçbir şey yok arkadaşlar. Daha e, yeni ehliyet almışım. Sürüyorum gidiyorum işte. Abi böyle elli ile gidiyordum ama aniden önüme bir çıktı hanımefendinin birisi. E, ara sokaktan. Ben caddede giderken. Abi bir fırladı. Frene bir asıldım gene bu saatlerde. E, frene asılır asılmam zaten araba böyle spin attı kendi etrafında. E, döndü. Direksiyon hakimiyeti zaten direkt gidiyor. Ani fren yaptığın zaman yerler de hafif kaygansa e, sert frende kesinlikle direksiyon hakimiyetin gidiyor. Yani onu çok iyi e, anladım. Duran, duran bir arabaya çarptım. Oradan sekip önüme çıkan hanımefendinin tamponuna çarptım vesaire derken kafamı da arabanın camına vurdum. Çok şükür e, bununla atlattım. O yüzden birazcık böyle hep şeyim, e, bu tarz havalarda tedirginim. E, çok fazla hız yapan insan da değilim ama e, daha da dikkatli olmaya çalışıyorum, öyle diyeyim. Sakat e, havalar. E, bir de arabana göre süreceksin ya. Böyle ne bileyim, araban eğer donanım olarak zayıfsa ona göre süreceksin abi. Ya eminim ki A B S'm olsaydı ya da doblo olsaydı o kaza olmazdı. Ee, ama dediğim gibi arabana göre, yola göre mutlaka ekstra daha fazla şey. Ne, ne oldu? Hiçbir şey elime geçmedi. Arabam iki üç gün sanayide yattı. Ee, ekstradan o zamanın parası beş on bin lira param gitti vesaire vesaire. Gerek yok.
Böyle de anım işte. Ee, Yaradan her şeyi yaşatıyor bana. Kötü olan ne varsa deneyimliyoruz. İnşallah iyi olan şeyleri de deneyimleyeceğiz. Ben şimdi depoya geçeyim. beş dakikaya depoya giderim. Ee, sonrasını kayıt açarım arkadaşlar. Keyifli seyirler. Ay dostlar merhaba. Üf, teknik bir hata yapmışım. Montu çıkartmamam gerekiyormuş. Ah, şuradan bakalım. Biraderim beni çıkartacak inşallah. Ya var ya, herkes kendini düşünüyor. Nasıl bir memleket olduk. Tam sağa gel. Dur dur, kırmızıdan sonra geliyorum. Of vallahi var ya, depodan sırf kolay yükleme yapıp kolay çıkmak için öyle bir yere koydum ki ne kolay yükleyebildim arabamı ne de kolay çıkabildim ya. Bazen ne kadar plan yaparsan yap tutmuyor dostlar. Ee, ne yaptık? seksen dört paketimiz var. Belki bir tane de iade falan vardır. Bakmadım şimdi. Birazdan girer bakarım. seksen beş paket diyelim. Ee, abi gene aldım ya. Ne var ne var. Vallahi silip süpürdüm, her yeri aldım. Ee, saatim dokuz yirmi yedi. Ya sabah montu giydirdim. Sonra şuna geçtim. Ama yok, yanlış yapmışım ya. Montu birazdan gene giyerim. Ee, şimdi Adnan Saygun'dan başlayacağım. Ee, ondan sonra A T G tren garım falan var. Celal Bayar'a gideceğim. Ee, oradan İbn Sinan var. Oradan Erzurum, Hacettepe. Biraz böyle karman çorman rut, e, ama e, yani paket olsun atalım arkadaşlar. Bugün beşten önce biraz zor biter gibi. Çünkü kafamda büyüdü rut. Aslında toplu paketlerim de var güzel, e, ama nedense kendime güvenemedim. Bakalım dört gibi beş gibi. Çiğ tepem yok mesela, dört gibi bitebilir belki ya. Ee, sağda çok oyalanmazsak Son durumlar böyle ama çok sağlam bir soğuk var ha. Bir derece diyor ama ben inanmıyorum ya. O Ankara'nın ayazını bilenler bilir. Şu an tamamıyla Ankara'nın ayazı var arkadaşlar. Hani bu, bu dereceler çok e, <laughs> belli şey yapmıyor yani. Güven vermiyor. Bir derece, sıfır derece çok fazla şey değil. E, şu an Ankara'nın tamamıyla ayazı yani. Derece beş de olsa, eksi beş de olsa değişik bir soğuk oluyor. Anlatmak istediğim oydu. Bakalım, İncesu'dayım. Ee, ilk noktama doğru geçeyim dostlar. Size keyifli seyirler.
Stranded in the open, dried out tears of sorrow, lacking all emotion, staring down the barrel, waiting for the final gates to open to a new tomorrow, moving with the motion, following the light that sets me free.
Stranded in the open, dried out tears of sorrow, lacking all emotion, staring down the barrel, waiting for the final gates to To a new tomorrow, moving with the motion, following the light that sets me
Dostlar merhaba kardeşlerim. Saatim iki buçuk. An itibariyle paketlerimiz bitti. Biraderim yanıma geldi işte abim yardıma. Ona bir on on iki paket verdim. on paket falan verdim herhalde, bilmiyorum tam. on iki de olabilir. Ee, onun haricinde ne yaptık abi? seksen beş paketle çıktıydık. on iki abime verdim. Ne kaldı bana? yetmiş üç, yetmiş üç paket teslim yazdım. Ee, Allah var, rutum çok güzeldi arkadaşlar. Hani bir önceki videolarda paylaş bahsetmiştim. Rutun ne kadar güzel geldi. Artı yanları bu. Evet, ağır ürünler var. Karaca e, desi olarak sıkıntılı. Ama e, yani bugün üçlü dörtlü çok paketim vardı, Allah var. E, Ulus tarafı falan da gerçekten yapıyoruz bu işi ya. Ulusu mulusu atıyorum yani. E, dükkan bölgeleri de güzel oluyor. E, benim aslında bir saate yakın bölgeler arası geçiş sıkıntım var. Hani Ulus'tan sitelere gelmem. Mesela Doğantepe'de şöyle söyleyeyim. Feridun Çelik'ten Doğantepe'ye üç kilometre gittim. Geri üç kilometre Beşik Feridun Çelik'e geri gittim. Hani böyle bölgeler arasında dört beş kere geçiş yaptığım zaman hiç abartmıyorum, çok rahat yarım saatim gidiyor.
Ee, aslında o zaman kaybında olmasa böyle tam bir bölge patır patır e, bölge olsa bir yarım saat kırk dakika daha erken biter. E, ikide bitirirdik. Ha, o da çok önemli değil. Hani şu an yapabileceğimiz maksimum bölge bölme bu. Ee, iyi bile gidiyoruz. İşte abim yanıma geliyor. Ben onun yanına gidiyorum. Bir şeyler yapıyoruz. <clears throat> Toplamda bugün yüz otuz paketimiz falan vardı. yüz otuz iki falan teslim yazmışızdır. Allah bereket versin diyorum. Hani ben hedefi ne kadar yukarıya çıkartırsam çıkartayım, nasipte olanı yemeye devam ediyoruz. Umarım bir şeyler olur, bir aksiyon olur. Bakalım, şu anlık böyle devam. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Takipte kalın. Hadi eyvallah.